Bugün 1001 Yemek Tarifi mutfağında Adana'nın meşhur buz gibi yenen tatlısı bici bici tarifi paylaşacağım sizlerle. Tarif için gerekli malzemeleri açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar, oradan bakabilirsiniz. Öncelikle tencereme 2 su bardağı buğday nişastası ekliyorum. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz ama mısır nişastasında muhallebi kıvamı piştikten sonra hafif bir sarımtırak renk oluyor ama buğday nişastasında o olmuyor. Bu bir püf nokta olarak size söyleyebilirim. 2 litre de su ilave edeceğim. Bir yandan da karıştırıyoruz. Bir su bardağı nişastaya 1 litre su olacak şekilde bu malzemeleri artırarak yapabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz. Yoğunlaşana kadar sürekli karıştırarak ocakta pişiriyoruz arkadaşlar. Ocağa aldım. Sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlıyoruz. Sürekli karıştırın ki nişasta dibe çökmesin, o yanık tat oluşmasın arkadaşlar. Kıvamımız oluştu arkadaşlar. Şimdi ıslatılmış bir tepsiye boşaltıyoruz ve oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekletiyoruz. Daha sonra dolaba kaldırıp kalıp gibi donmasını sağlayacağız. Soğutucu bölümünde muhafaza edeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bici bicim bu şekilde oda sıcaklığına geldi. Şimdi bunu dolapta muhafaza ediyoruz. Evet arkadaşlar, gül suyunun şerbetini hazırladım. Burada 2 litre kadar suyum var. 1 çay kaşığı dolusu gıda boyası ekledim ve 2 yemek kaşığı da gül suyu ekledim. Karıştırdım. Bunu şimdi şişelerime dolduruyorum. Güzelce dolapta soğutuyoruz. Ben bici bicileri tepsiden şöyle küp küp olacak şekilde kestim. Daha kolay oluyor. Daha sonra şerbetini hazırlamıştık. Onu döküyorum. Şekerli, gıda boyalı şerbeti. Üzerine ben yine şerbetini, şekerli şerbetini buz haline getirmiştim. Onu koyuyorum. Dilerseniz buzu kar şeklinde yapıp onu da ilave edebilirsiniz. Evet, şöyle dondurulmuş muzlarım vardı. Onlardan da ekliyorum. Dilerseniz doğrayabilirsiniz. Ve pudra şekeri serpiyoruz. Bu da isteğe bağlı arkadaşlar. Adana'da ikram edildiğinde masada oluyor mutlaka. Arkadaşlar, bici bicimizin hazırlanmış hali bu şekilde. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.